2016 kırsal çalışma programımız Haziran başı itibariyle yoğun şekilde ilçelerimizde devam etmektedir. 2016 programı kapsamında Çınar'da 120 kilometre yeni yol çalışmamız. Şu an Çınar'daki yol çalışmaların %45'i civarında gerçekleşmiş. Alt temel serim, serme, sıkıştırma işleri, Tamamlanmış bulunmaktadır. Şu an bulunduğumuz nokta Yeşiltaş'la Mardin'i birbirine bağlayan 7,5 kilometre yeni yol çalışması. Kazı dolgu işini tamamladık. Ondan sonra da şu an alt temel serim çalışmaları devam ediyor. Bunun yanında mevcut yollarımızın bakım onarımı Çınar'da devam ediyor. Eski Derik yolunda sıcak asfalt yama dediğimiz çalışmalar devam ediyor. Geçmişte de eski Derik yolunda Dilaver Köprüsü dediğimiz kör bir nokta, yoğun orada trafik kazalarının yaşandığı, ölümlü kazalarla sonuçlanan bir kör nokta vardı. Orada da yaptığımız yol genişletme çalışmalarıyla bu kazaları en aza indirme, tarihi köprü olduğundan dolayı oranın daha da korunması yönünde de bir çalışmamız devam etti.